Bakalım herkese merhaba arkadaşlar. Ben Müksel'de bayağı bize video çekiyor. Evet, daha değişik bir müzik. Demeyelim. <clears throat> Neyse be. Bunun geçiş süresini sat dedim. Bakın. Önceki bölümümüzde bu önceki bölümümüzde böyle değil de. Bakın böyle. Son mod diyeceğim. Başlıyor. Loading. Böyle kafası dönmüş. Ama ne? Kaşıyor muydu? Demin ben yirmi yaşıyorum. Arkadaşlar burada güzel bir yön patlaması. Arkadaşlar sizden bir şey daha istiyorum. Şey istiyorum, ne söyle. Yön patlaması bekliyorum. Yön patlaması, evet. Yön patlaması patladım. Yön patlatın. Evet arkadaşlar. İlk otobüs.
Welcome to my schoolhouse.
Ne çok hızlıymış. Güzel. Kapı döndürmeyi yolluyor ama alışacağım. Bu oyun şeyde de var. Telefonumda da var. Düş. Ve düş düş. Evet. Bu düş geri bakma şu. Düş koşma. Bir de kapa. Bu, bunu detay alacağız. Bir de biliyorsan. Ha, hayır şükür. Lan düş. Arkadaş çok hızlı dönüyor ya. Arkadaş kusura bakmayın. İlk beni kötü oldu ama yapacak bir şey yok. Bakın.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Ben de yaşadım.
Answer the three questions correctly. Good one. Problem two. Six minus three equals.
beş, beş, dört, üç,
I can't believe it. You're incredible. Problem three.
sekiz, dokuz, on.
Four plus six equals. Good one.
Kaç çikolata oldu benli. <clears throat> Ben abimiz.
Come here and get your prize. A shiny.
Baba arkadaşlar para verecek. Aslında kış aslında oyun, oyun hiçbir farkı yok. Sadece gelişmiş versiyonu var. Bakın. Bak gittiyse arkadaşlar daha önceki, ben daha önceki videodan bu arada gözükmüyor, burada gözüküyor bak. Gerçek oldu buradan belli oluyor.
Problem one. Eight minus three equals.
sekiz, yedi, altı, beş.
You're doing fantastic.
sekiz,
Problem two. Uh-huh. You got It. Problem three.
Sağlam gitti. Bak arkadaşlar ne olmuş böyle yüz ifadesi, yüz ifadesi yapma şimdi yapıyor. Hemen gelecek. Kaç bir şey oldu bizim için yavaş gelecek. Sıvamaz geldi de bakayım. Top çıktı. Sıçraması az gelir. Hı. Hadi geliyor arkadaşlar. Yandık.
Let's play. Ready, go! Oops, you messed up. One, two, three, four. Wow, that's great. Let's play again.
Yani arkadaşlar yakalandık. Gerçekten mi yakalandım? Kendim yakalandım. Bu da. Kütüphanede abone olmayı
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Peki gidelim. Gidelim arkadaşlar.
That's me.
Şöyle başındaki başını nasıl zaten. Farkı yok. Sen mod girmişsiz olur, girmesiz olur. Her şey zaten başlıyor. Detaya basın. Değişik olsun diye. Siz minnoş. Oh, arkadaşlar birden çıktı ya. Aklım çatladı.
Oh, hi.
Uç. Bakın ne oldu peki ama sayın al.
My school.
Go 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 arkadaşlar. Net. Bakın. E, fotoğrafı çekeyim mi? Üç. Hadi fotoğrafı çektim. Arkadaşlar bu kapak fotoğrafı koyacağım değişik olsun diye. Kapak fotoğrafı fotoğraf çektim ben bir tane. Bu mı? Kaç ne olanlar varsa bu daha kolay.
Now it's time for everybody's favorite good one. Problem two. Two. Good one. Problem three. Nine plus two equals. Great job.
Çok kolay soru arkadaşlar. Bye.
Right.
Fazla pek yapamıyorum.
You did great.
Come here and get your prize. A shiny quarter.
Şey kardeş. Lan dur. Nerede çok kusura bakmayın. Kaç böyle küfür, küfür ediyorum. Ha. Uf, bir de bir şey dedim, bir şey demedim. Arkadaşlar, oyunun kolda kafasını bayağı inat edici. Bilgisayarda oynayacağım bir de. Bilgisayardan da geçecek arkadaşlar. Bilgisayarda oynayanın hepsini oynamaya çalışacağım bilgisayardan.
Problem one. One minus two equals... I can't believe it. You're incredible. Problem two. One. Great job. That's right. Problem three.
Yanlış. Geç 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 çabuk geç çabuk çabuk. Şöyle geçeceğim arkadaşlar. Ne moda? O dövüş yaptım. İşte böyle ne gittim ne sonra bunlar böyle de var. Yine geçti kapıdan söyleyeyim kapısı diyor. Cebesi yakıyor. Koş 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 koş. Ne gözükmüyor? Ne dedi? Korktum lan o ne? Arkadaşlar bu sefer hakikaten korku vermek haklıyım diyeyim. Korktum ama. Arkadaşlar korktum diyebiliriz. Git. Bana arkadaşlar. Yanlış. Geç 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 yok. Başka biraz ne bilmiyorum ama. Korktum. Bir de gerisi peki gözükmüyor. D C kocaman adam geldi. Kaç kaç kaç. E ben ne yok? Oğlum. Ben ne öldüm yoksa? Arkadaşlar ben öldüm mü ne yazalım bakalım. Bizi kapatıp kapatıyor mu? Ben değil. Ha. Arkadaşlar hocamız ölmemiş. Lafımızı geri alalım. Bence. Şimdi çıktı. Ne? Beşinci gece önce kaç kaldı? iki, dört, beş, dört, iki, üç kaldı. Doğru.
Beş, dört, üç, beş. Doğru lan. Kaşar'dan bak sağlık kuralı doğru çıktı. Ama yanlış çıktı. Tam çapı. Şu an kadar gittik. Kaç tarafı olmuş? Bakalım dört tane depo. Üf. Arkadaşlar çok iyi oynuyoruz şu an. Belki birinci bile olabiliriz. Yani kazanabiliriz oyunu diyorum. Ona mı?
Let's play.
Lan kafam döndü.
Ready, go! Oops, you messed up. One, two, three, four. Oops, you messed up.
Hadi ama.
One.
Neyse. Gerçi hiç fena oynamadık bence. Dört tane defter toplayabildik. <clears throat> Bu arkadaşlar burada bitiriyorum.
Welcome to Baldi's.
Bay bay.